Bak hele oyumuzu burada kullanacağız değil mi? Burada. Tamam sen işine bak la, sana ihtiyacım yok artık. Evet hadi bakalım mührümüzü hayırlısıyla basalım reisi. Allah'ım sen ne olur kabul eyle oylarımızı ya Rabbim ya Resulallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Sana söz. Birbirini incitmeyen, farklı olanı olduğu gibi seven, sayan, uzaklaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye.
Ne oluyor ya?
Karnı tok, gönlü bol, yaşamayı seven bir Türkiye.
Ya Kemal ne olursun bak çık aklımdan, çok mantıklı konuşuyorsun. Allah korusun elimden bir kaza çıkacak, basacağım şimdi mührü sana ha.
Bilime, sanata, geleceğe inanan, ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türkiye.
Ya bak hem ben mantığımın sesini dinlemek istemiyorum. Bünyeme iyi gelmiyor. Ne olursun bak sus. Kemal.
Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen, en güzel şarkılarını bağıra çağıra söyleyebilen,
Kemal ne olursun sus bak. Çok mantıklı konuşuyorsun. Mantıklı mantıklı konuşma. Son dakika iş çıkartma benim başıma ya. Ben oyumu reise vereceğim arkadaş. Niye kafamı karıştırıyorsun son dakika? Ya Kemal bak. Ben şimdi oyumu reise vereyim.
neşesi çocuklarının yüzünden okunan bir Türkiye için geliyoruz.
Ondan sonra istediğin kadar konuşabilirsin. İstediğin kadar kafama girebilirsin. Şimdi sus ama tamam mı? Kış kış. Yallah kış kış cinler kış kış.
Sana söz, yine baharlar gelecek sana.
Şşt, şşt, kaybol. Gitti. Hadi bakalım bismillah.
Büyük bir hata yapıyorsun evlat.
Ne oluyor lan?
Ülkemiz için geri dönüşü olmayan bir yol ayrımındayız. Vereceğin oyla ya tünelin içindeki bir mumu daha söndürüp karanlığa hizmet edeceksin ya da tünelin ucundaki taşlardan birini kaldırıp umut ışığını büyüteceksin. Karar senin.
Hayda, bir aksakallı dede eksikti. Ya arkadaş siz benim olmayan aklımı niye karıştırıyorsunuz ya? Ölmüş vicdanıma niye suni teneffüs yapıyorsunuz arkadaş? Ya bak ben vicdanımın sesini dinlemek istemiyorum arkadaş. Ne zaman vicdanımın sesini dinlesem reisten soğuyorum ben ya. Bak az önce Allah inandırsın, resmen Allah korusun Kılıçdaroğlu'na basacaktı mührü.
Eninde sonunda basacaksın zaten.
Ya bir defol Allah'ını seversen ya. Hem sen nasıl aksakal dedesin lan? Hem aksakal dedesin hem de AK Parti'nin aleyhine iş yapıyorsun. Aksakalından utan be, puh sana. Hadi yürü. Ense tıraşını görelim sen, puh sana. Gitti. <laughs> Hadi bismillah. Allah'ım sen oylarımızı kabul eyle bismillah.
Yapma yeğen, yapma.
Dayı?
Patlamış ampulü artık yakamazsın yeğen. Vazgeç artık bu sevdadan. Anla artık, kabul et. Game artık over yeğen.
Ya yok artık ya. Bir de İngilizce ayar veriyor, şuna bak. Ya ne oluyor arkadaş bugün? Bütün mübarek zatlar toplaşıp bana mı musallat oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Hem ben bak kalbimin sesini dinlemek istemiyorum arkadaş. Ne olur uzak durun benden bak ne olur. Hem bak bundan sonra isterse Cebrail çıksın karşıma, isterse dört melek birden karşıma geçip oyumu Kılıçdaroğlu'na vereceğim desin, dinlemeyeceğim. Vallahi dinle, oyum reis arkadaş, benden bu kadar. Karışmayın bana. Hadi bakalım bismillah.
<clears throat> O ses midemden mi geldi la? Vallahi çok açım ya. Dünden beri hiçbir şey yemiyorum. Dün gece resmen yatağa aç girdim vallahi. Evde kuru ekmek bile yok.
Sana söz, aile destekleri sigortası gelecek, her evin asgari gelir güvencesi olacak. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Sana söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Söz mü la? Söz mü? O zaman oyumu verdim gitti la sana. Hadi bakalım. Bastım vallahi Kılıçdaroğlu'na oyu. Kusura bakma reis. Vallahi benim aklımda, mantığımda, kalbimde her şey mideme bağlı. Hiç kusura bakma. Hadi bakalım göreyim seni Kemal dede. Gelsin artık şu bahar, ne olursun gelsin.